Heh. Hadi Leyla gel. Mecnun. Tamam. Biraz gezseniz şöyle bir. Bir gezin bakayım. Ha? Geze geze, geze geze ki gezen tavuk yumurtası satayım. Tamam Mecnun istersen gezmesen. Tamam durabilir. Baba, Baba mantıcıya hırsız gibi. Hırsız gibi. Mantıcıya. Hırsız gibi. Biraz önce galiba Şuayip abinin sesini duydum. Öyle bir şey olmaz. Eniştemi ya duyarsın ya duymazsın. Ne oluyor evladım? Dükkan hırsız girmiş baba. Ay. Ay. Ne olmuş? Anne hırsız girmiş. Aa. girmiş. Aa. Ne? Bak bak bak, o benim Hanımlar siz burada kalın. Damat sen benimle gel. Celal dikkat et. Süheyla gitmek var dönmek yok beni bekleme. Süpürme dikkat et. Damat oğlum gelsene. Geliyoruz helalleştik yavrum. Dikkat et. Babiş dikkat et. Tamam tamam. Ben de dikkat ederim. Sana. Eyvah. Babamla eniştem geliyor. Vallahi geliyorlar. Saklanın al abi şunu. saklan! Ya geç içeri. Ne yapacağım?

Ateş beni delirtme. Tamam, tamam, tamam. Oğlum bu ne arıyorsunuz dükkanda? Yarın otel sunumu var bir tane baba. Onu yetiştirmeye, hazırlamaya falan çalışıyoruz yani. Ne sunumu ya? Kek, mantı ne varsa. Celal amca, ya eğer beğenirlerse menüye koyacaklarmış. O yüzden sabah hazırlık yapıyoruz. Işıklar niye kapalı? abi. Ya açık sanıp da müşteriler gelmesin diye. <laughs> Mantıklı. Peki niye bu saate bıraktınız? Ya baba zaten son dakika öğrendik. Bir de müşteriler falan vardı rahat bırakmadılar hani biz de. Anladım. Tamam. Damat, sen istersen evdekilere haber ver de korkmasınlar. Tamam. Hadi. Sevir, sen de bir iki dakika benimle gelsene şu kapıya. Ne yapışıyorsun böyle ya? Affedersin ama yer mi var? Var işte. Ayşen, ona ne oldu? Uzatmasak mı acaba? <laughs> oğlum. Oğlum. Oh, benim aslan oğlum. Oğlum, sen... ...hepinize, üçünüz de... ...annenle benim gururumuzsunuz. Aslanım benim. Ama bir de işin onur kısmı var. Yani biz onurumuza düşkün bir aileyiz. Bizim bir onurumuz var Demir. Baba ben ne zaman bizim hiç ailemiz... Hiçbir zaman. Asla. Bak hiç Allah var ya. Bu konuda hiçbir şey diyemem. Ama bak düğünden sonra konuştuklarımızı unutma rica edeceğim. Şimdi bak oğlum gecenin bir saati mekanda. Işıklar kapalı. Evli barklı bir kadın. Ya mazallah şimdi biri gören olsa ne olacak ha? Ya bak bunun izahı zor olur oğlum. Uzun olur. E bir şeyin izahı da uzunsa... O işte bir sakatlık var. Hay yaşa. Yani. Aslanım benim gözünü seveyim. Bak bu Ateş ve Yasemin'le mesafeni koru rica Anlaştık mı? Tabii. Tamam. Eyvallah. Hadi siz de <laughs> hiç olmadan kapatın artık. Kolay gelsin. Eyvallah. Tamam gitti çıkabilirsiniz. Hadi Ayşen. Ah. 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 Yani kalkıştık böyle bir şey ama inşallah yüzünüze gözümüze bulaştırmayız. Bana bak Demir. Buraya kadar geldik vazgeçmeyeceksin değil mi? Abi bak o kadar uğraştık. tamam tamam. Tamam yani. Vazgeçmeyiz. <laughs> i̇şte bu be. İşte bu. İşte takım ruhu. Ölmek var, dönmek yok. Sen bir şey de sana ya. Bir şey de abartma ya. <laughs> Çok ruhsuz bu adam ya. Hadi eliniz işlesin. Herkes bir iş ucundan tutsun.